Arkadaşlar, bugünkü videomuzda kimyasal tepkimelerde enerji konusunu işleyeceğiz. Kimyasal tepkimelerde enerjide ilk kavramımız entalpi. Entalpi bir tepkimede alınan ya da verilen enerji demektir. H ile sembolünü gösteriyoruz. Tepkimedeki delta H demek arkadaşlar bir tepkimenin entalpi değişimini ifade ediyor. Bir tepkimenin entalpi değişimi de delta H ürünler eksi delta H girenler şeklinde ifade edeceğiz. Şimdi endotermik bir tepkime ne demekti? Endotermik bir tepkime ısı alan tepkime demek. Eğer kimyasal tepkime ısı alarak gerçekleşiyor ise o tepkimelere biz endotermik tepkime diyoruz. O zaman yazıyorum arkadaşlar. Isı alan tepkimelere ne diyormuşuz biz? Endotermik tepkime. X maddesi ısı alarak Y ve Z maddelerine dönüşüyor ise bu tepkime endotermiktir. Biz bu ifadeyi aynı şekilde şuraya dikkat edin. Delta H sıfırdan büyük çıkarsa eğer yine tepkimemiz nedir? Endotermiktir arkadaşlar. Egzotermik tepkime ne peki hocam? Egzozdan aklımıza gelsin arkadaşlar. Arabanın egzozu ne yapıyor? Dışarıya ısı veriyor. Öyle mi? Arabanın egzozu ısı veriyorsa egzotermik tepkime de aynı mantıkla ilerlersek bu da yine ısı veren tepkime demektir. Bakın endotermik tepkime ısı alan tepkime, egzotermik tepkime de ısı veren tepkime diyoruz arkadaşlar. Burada da bir tepkimeyi ters çevirirsek, yani şuradaki gibi endotermik bir tepkime ters döndüğü zaman neye dönüşür? Egzotermik tepkimeye dönüşür. Egzotermik tepkimede de yine ısı eğer ürünlerde ise ya da tepkimeyi yazdıktan sonra delta H sıfırdan küçük verilmişse, yani eksi işaretliyse o tepkimeye biz egzotermik tepkime diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine bakıyoruz. Endotermik tepkimeler ısı alarak gerçekleştiği için enerji sürekli ne yapacaktır? Artacaktır. Grafiğin başladığı yer, bütün grafiklerde tabii ki potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiklerinde grafiğin başladığı yer her zaman girenleri belirtir arkadaşlar. Grafiğin bittiği yerde her zaman ürünleri belirtecektir. Unutmuyorsunuz, burası önemli. Tamam mı? Şimdi geldim buraya bakıyorum. Tepkimenin girenlerinde kim var? X var. O zaman girenlere yazdım X. Hocam ürünlerde kim varmış? Y ile Z. O zaman ürünler kısmına da yazdık Y ile Z. Hocam girenler ile ürünler arasındaki enerji farkı, yani şu aradaki mesafe bize arkadaşlar tepkimenin neyini verecek? Delta H'ını verecek. Oraya dikkat ediyorsunuz. Girenlerle ürünler arasındaki fark bize neyi verecekmiş? Tepkimenin delta H'ını. Hocam şimdi burada endotermik bir tepkimede sürekli ısı alarak gerçekleştiği için enerji zamanla ne yapacaktır?
Enerji artacaktır. Hocam tepkimenin devamlılığı için ne lazım bize? Hocam tepkimenin devamlılığı için sürekli ısı alması alması gerekir. Önemli burası arkadaşlar. Tepkimenin devamlılığı için sürekli ısı alması lazım. Mesela diyelim ki suyu kaynatıyoruz evde. Su kaynarken ne yapıyoruz? Sürekli ocak yanıyor. Ocağı kapattığımız zaman ne oluyor? Tabii ki kaynama olayı da ne yapacaktır? Duracaktır. Endotermik olaylarda böyle. Enerjiyi kestiğimiz zaman tepkimede ne yapar? Durur arkadaşlar. Peki egzotermik tepkimede durum ne? Hocam orada da yine dediğim gibi arkadaşlar unutmuyorsunuz burayı. Grafiğin başladığı yer her zaman tepkimenin girenleri, grafiğin bittiği yerde her zaman tepkimenin neymiş? Ürünleri. Şuradaki mantıkla aynı. Hocam bu sefer tepkimeme bakıyorum. Girenlerde kim var tepkimemin? Y ile Z var. O zaman yazdım Y ile Z girenlerde. Ürünlerde kim var hocam bu sefer? X var. O zaman ürünlere de X'i yazdık. Hocam yine aradaki mesafe bize neyi verecek? Aradaki mesafe yine arkadaşlar tepkimenin delta H'ını verecektir. Hocam peki buradaki enerji durumu nedir? Endotermiğin tam tersi bu sefer arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz ona. Enerji endotermik tepkimelerde artıyor idi. Hocam egzotermik tepkimelerde de enerji sürekli ne yapıyor? Enerji azalır. Peki burada tepkimenin devamlılığı için ne lazım bize? Hocam burada tepkimenin devamlılığı için başlaması, başlaması yeterlidir. Bakın burası önemli. Nasıl yani hocam başlaması yeterli? Kağıdı yaktık diyelim. Başlattık tepkimeyi. Ne oluyor kağıdı yaktıktan sonra? Tepkime kendi kendine devam ediyor. Biz bir şey yapıyor muyuz yanması için? Hayır. O zaman egzotermikte yaptığım şey şu. Tepkimeyi başlatıyorum. Kalanı devamı kendiliğinden geliyor. Ama endotermikte ne hocam? Endotermiğin devam etmesi için tepkimeye sürekli bir ısı takviye etmemiz lazım. Isıyı kestiğimiz zaman da ne olacaktır? Tepkimemiz duracaktır arkadaşlar. Şimdi burada entalpi çeşitleri, entalpi türleri dediğimiz bir kısım başlıklar var arkadaşlar. Ne görüyorsunuz orada? X katısı diyor ki X sıvısına dönüşünce. Hocam katıdan sıvıya geçerken ısı mı alır, ısı mı verir? Tabii ki ısı alan bir olay olduğu için endotermik, yani delta H'ımız sıfırdan büyük diyoruz o zaman. Hocam peki bu tepkimenin delta H'ının adı ne? Hocam kattan sıvıya geçmeye biz erime diyoruz. O zaman delta H'ının adı da erime entalpisi olacak arkadaşlar. Önemli burası bakın. Hangi tür tepkime ise entalpinin adı da o olacak. Hocam sıvıdan gaza geçme, buharlaşma. Yani yine buharlaşma olayı da endotermik ısı alarak gerçekleştiği için delta H sıfırdan büyük. Bu sefer entalpinin adı ne oldu? Hocam bu sefer adı buharlaşma Buharlaşma entalpisi olacaktır arkadaşlar burada. Şimdi olayı tersine çevirdik. Ne yapmışız? X gazı X sıvıya döndü. Ne yapıyor yani olayda X gazı X sıvıya dönerken? Hocam bu sefer tam tersi. Yani delta H sıfırdan küçük, gazdan sıvıya geçme olayına ne diyoruz biz? Yoğuşma diyoruz. O zaman bunun adı oldu yoğuşma entalpisi. Altta şimdi başka bir olay var. Yukarıdakiler fiziksel tepkimeydi. Şuradaki sonrakiler de ne? Kimyasal tepkime. X gazından bir tane elektron koparmışız. Görüyorsunuz. Bir atomdan elektron koparmamız için o atoma bizim enerji vermemiz lazım. Yani atomun enerji alması lazım. O zaman delta H sıfırdan büyük. Peki bu olayın adı ne hocam? Bir elektron koparılması olayına biz ne diyorduk arkadaşlar? İyonlaşma enerjisi diyorduk. Bu sefer oldu adı iyonlaşma entalpisi. Yalnız delta H'a dikkat ediyorsunuz. Sürekli sorularda da gelir bu zaten. Göreceksiniz soru çözdüğünüz zaman. Bunun adı iyonlaşma entalpisi ve iyonlaşma olayı arkadaşlar delta H sıfırdan büyük olması lazım. Bu sefer tam tersini yaptık. Ne yapmışız? Y gazı bir tane elektron alıp eksi bir yüklü iyon haline dönüşmüş. Bu sefer bunun adı ne olacak? Delta H sıfırdan küçük. Bunun adı arkadaşlar elektron ilgisi diyeceğiz bu sefer. Periyodik cetvelde bunları görmüştük. Bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerji neydi? İyonlaşma enerjisiydi. Bir atom bir elektron aldığı zaman açığa çıkardığı enerjiye de ne diyoruz? Elektron ilgisi. Tabii bu kesin değil. Bazı elektron ilgileri pozitif de çıkabilir. Mesela soy gazların elektron ilgisi pozitif ama biz genellikle yazdık burada, ona dikkat ediyorsunuz. Hocam alt tarafta bir tepkimemiz daha var. O tepkimede de şuna dikkat ediyorsunuz. Sodyum hidroksit ne? Baz. H C L hidrojen klorür ne bu? Asit. Hocam bir asitle baz tepkimeye girdiği zaman biz biliyoruz ki zaten her zaman sodyum klorür yani tuz oluşacak. Ama su da çıkmış hocam burada. Hocam su da çıkmışsa bu tepkimenin adı ne oldu bu sefer? Nötrleşme, nötrleşme tepkimesi. Buna dikkat ediyorsunuz. Nötrleşme tepkimelerin hepsi arkadaşlar egzotermiktir. Önemli burası. Bir daha söylüyorum, iyi dinleyin burayı. Hocam bir asitle baz tepkimeye girmişse tuz zaten her zaman oluşacak. Eğer su da varsa hocam bu tepkime nötrleşme tepkimesidir. Bütün nötrleşme tepkimeleri neymiş? Egzotermiktir. Bazen sorularda geliyor. Diyor ki işte burada ne olmuştur diyor. Endotermik midir, egzotermik midir? O zaman bunu ekleyelim arkadaşlar. Bütün, bütün, bütün nötrleşme, nötrleşme tepkimeleri neymiş?
Egzotermik. Burası önemli. Notumuzu aldık buraya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda bir tepkimemiz var. C H dördün oksijenle olan tepkimesi. Biliyorsunuz O iki var ise bir tepkimede biz o tepkimeye ne diyoruz? Yanma tepkimesi arkadaşlar. Hemen burada yine bir notumuz geldi. Hocam yanma tepkimelerinde delta H sıfırdan küçük. Yani yanma tepkimeleri nedir? Egzotermiktir arkadaşlar. Hocam bütün yanmalar mı peki egzotermik? Hayır, biliyorsunuz bir tanesi var. Kim o? N ikinin yanması. Notumuzu yazalım. Bütün yanma tepkimeleri, bütün yanma tepkimeleri egzotermik, egzotermik. Kiminki? Sadece arkadaşlar sadece N iki yani azotun yanması, yanması endotermik. Yine bu da sorularda sürekli karşımıza gelen tepkimelerden bir tanesi. Bizim burada en önemsediğimiz şeylerden bir tanesi hangi tepkimenin türü neyse entalpinin adı da o olur. Hocam eğer bir tepkimede asit baz varsa o tepkime nötrleşme tepkimesi ve bütün nötrleşme tepkimeleri egzotermiktir. Hocam tepkimede O iki varsa oksijen gazı yani o tepkime yanma tepkimesidir. Bütün yanma tepkimeleri egzotermik, sadece azotun yanması neymiş arkadaşlar? Endotermik. Orayı unutmuyorsunuz. Tabi bu entalpi türleri içerisinde en önemlisi kim? Oluşum entalpisi. Sürekli sorunun geldiği yer burası arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz, tamam mı? Öğrencinin de en çok karıştırdığı yer. Hocam niye sürekli soruyorlar? Niye oluşum olmaz, niye olur, niye olmaz diye. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz tanımda? Standart şartlarda. Nedir hocam bu standart şartlar? Şu üzerindeki sıfıra dikkat edin arkadaşlar. Eğer sıfır varsa o onun standart şartlarda olduğunu gösterir. Nedir hocam bu peki? yirmi beş santigrat derece bir atmosfer basıncın olduğu şartlara biz standart şartlar diyoruz arkadaşlar. Tamam, tabii şu anda bu kabul edilen böyle. Yani belki on sene yirmi sene sonra şartlar değişebilir. otuz derece de kabul edilebilir ama bilmemiz gereken şey şu. Standart şartlar dediği zaman hocam yirmi beş santigrat derece bir A T M basıncı seçmemiz lazım bizim. Şu alttaki ol ifadesi de o tepkimenin oluşum entalpisi olduğunu gösterecek bize. Devam ediyoruz. Diyor ki standart şartlarda ne olacakmış? bir mol bileşik olacakmış. Bak burası önemli. Ve nereden olacakmış? Elementlerinden oluşması gerekiyor arkadaşlar. İki önemli faktör var. Bakın dikkat edin. bir mol bileşik olacak. Bir de ne olacakmış? Element olacakmış. Devam ediyorum. Bakıyorum alttaki tepkimelere. Hocam bileşiğe baktım. Kaç mol mu?
bir mol. Doğru mu? Öndeki katsayıya bakıyorsunuz arkadaşlar. bir mol. Tepkimenin girenlerine bakıyoruz. Element mi? Hocam oksijen element. Bu ne peki? Bu karbon monoksit. Hocam bu karbon monoksit bir bileşik. O zaman bakın şartları sağladı mı? Sağlamadı. Neden? Bileşik bir mol. Tamam eyvallah. Ama burası ne? Element değil. Karbon monoksit de ne? Bir bileşik olduğu için. O zaman burada verilen delta H oluşum oluşum değildir arkadaşlar. Önemli burası, iyi takip ediyorsunuz. Alt tarafa geliyorum bu sefer. Hocam tepkimenin girenlerine baktım. Azot bir element mi? Evet. Hidrojen bir element mi? Evet. Hocam tamam, girenler sağladı. Elementler sağladı. Ürünlere bakıyorum. Bileşik bir mol mü? Hayır. Bu sefer de ne vermiş şansımıza? Bileşiği iki mol vermiş. Hocam o zaman delta H ne olacak? Delta H yine oluşum değil diyoruz arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Alttaki tepkimeme bakıyorum. Hocam tepkimenin girenleri ne? Element. Sağladı birinci şartımızı. Bileşiğe bakıyorum, bir mol mü? Evet, bir mol. Tamam, bizim de zaten iki tane şartımız vardı. bir mol bileşik olacaktı. Tepkimenin girenlerinde de element olacaktı. Hocam o zaman burada verilen delta H nedir bizim için? Oluşum entalpisidir diyoruz arkadaşlar. Önemli burası.
üç.
Oluşum entalpisi demiştik en son. Neydi oluşum entalpisi? Bir daha tekrar edelim. Önemliydi burası hocam. Hocam iki tane şartımız vardı. Tepkimenin ürünlerindeki bileşik bir mol olacaktı. Tepkimenin girenleri de hocam element olacaktı. Eğer bileşiğin bir mol, tepkimenin girenleri de element ise verilen delta H bizim için neydi arkadaşlar? Oluşum entalpisi. Yalnız burada bir tane notumuz var arkadaşlar. O da neymiş? Standart şartlarda. Neydi hocam standart şartlar? yirmi beş santigrat derece bir A T M basıncın olduğu şartlarda diyor ki elementlerin en kararlı hallerinin. Ne demek hocam bu en kararlı halleri? İşte her elementin doğada bulunma miktarı fazla arkadaşlar. Hangisi daha fazla bulunuyorsa ona biz en kararlı hali diyoruz arkadaşlar. Oluşum entalpileri neymiş? Sıfırmış. Bunu aklımıza yazdık çünkü biraz sonra sorulara başlayacağız. Orada da göreceksiniz elementlerin oluşum entalpisi sıfır. Nasıl yani hocam? Mesela karbonu aldım ben diyelim arkadaşlar. Karbonun doğada allotroplar var. Bir tanesi mesela grafit. Hocam diğeri elmas mesela. Hemen aklınıza geldi. Dediniz ki doğada hangisi çok bulunur? Elmas mı grafit mi? Tabii ki grafit daha çok bulunması lazım. Elmas zaten çok bulunsaydı o kadar pahalı olamazdı. Hocam o zaman grafitin oluşum entalpisi sıfırdır ama elmasın oluşum entalpisi sıfırdan farklıdır. Mesela aynı şekilde oksijeni de düşünebiliriz arkadaşlar. Oksijen doğada O iki şeklinde mi bulunur? O üç şeklinde mi? O üç dediğimiz biliyorsunuz Ozon gazı arkadaşlar. E şimdi hangisi doğada daha fazla? Oksijen gazı doğada daha fazla olduğu için sıfırdır oluşumu. Ozon gazının oluşumu sıfır kabul edilmemiştir diyoruz arkadaşlar. Oluşum entalpisi dediğimiz yerde bu kadar. Daha sonraki videomuzda devam edeceğiz. Esen kalın efendim.